Merhaba sevgili dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber uygun fiyatlı bir ürün olan IPL XSOUL marka lazer epilasyonu inceleyeceğiz. Bu lazer epilasyon cihazı yurt dışından alınma arkadaşlar. Amazon üzerinden ben açıklamalar kısmında linkini de bırakacağım. Ürün vergiler dahil olarak hiçbir şeyle siz uğraşmadan kapınıza kadar kargoyla geliyor. Bu taraftan arkadaşlar ürünün şöyle sade bir kutu tasarımı var. Hiçbir şey yok üzerinde. Sadece burada işte ne işe yaradığını falan filan yazıyor. Şöyle kutusunun kapağını bu tarafa alıyorum. İçerisinden iki tane jilet çıkıyor. Bir adet gözünüzü korumak için gözlük lazer yaparken. Şöyle ürünün kullanım kılavuzu var. Burada içerisinde kullanım kılavuzunda dikkat edilmesi gereken bir nokta var arkadaşlar. Şöyle cihazın şöyle netleyelim. Sizin vücudunuza uyum şekilleri yazıyor arkadaşlar. Kıl renginiz, vücut renginiz. Bunlar önemli bilgilerdi. Bunlar içerisinde çıkıyor arkadaşlar. Şunları kenara alıyoruz. Cihazı ben yaklaşık bir aydır kullanıyorum arkadaşlar. Toplam 3 seans yaptım, haftada bir kere olmak üzere. Cihaz 12 voltluk bir adaptörle geliyor. Şöyle kablosunu da açalım. Evet. 12 volt 3 amper arkadaşlar. Yani 36 wattlık bir adaptörle geliyor. Gücü iyi. Cihaz tamamen kablolu çalışıyor. Kablosuz çalışmıyor. Şarjlı değil yani. Aslında bu çok iyi arkadaşlar. Kablosuz çalışmaması. Yarıda kalmıyor işiniz. 3 seans ben kendim kullandım. Şunu söyleyebilirim. Gerçekten arkadaşlar 3 seansta gözle görülür bir fark oldu. Cihazın genel tasarımı bu şekil. 1 milyon atışı var. 999.999 olarak belirlenmiş sayaçta. Kabaca 1 milyona tekabül ediyor. Piyasada bu fiyata alabileceğiniz başka lazer epilasyon yok. Burada soğutma fanının bulunduğu alan var. Cihaz cildinizi tanıyıp daha sonrasında atıma hazır ediyor kendini. Buraya basılı tutarsanız da ondan sonra bıraktığınız zaman ister tek atış, isterseniz de siz her kaldırıp indirdikçe otomatik atışı destekliyor arkadaşlar. Şöyle sizlere ışın kalitesini ya da lazerini düşünebilmeniz için tahmini olarak ben lazerinde bir deneme yapacağım. Şöyle ışığı söndürüyorum arkadaşlar.
Karanlık oldu ama bu şekilde lazeri daha iyi anlayacağınızı umuyorum. Şöyle basalım arkadaşlar. Şurada atım sayısını gösteriyor. Şuradan şiddeti 5'e alıyorum arkadaşlar. Şimdi dikkatlice bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Şöyle 1'e alayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, epilasyon cihazı gerçekten yani cildinizi yakıyor dostlar. Yani bildiğiniz elimi yaktı. Şuradaki kırmızı çizgiden anlayabilirsiniz. El yakıyor. İşte sesi de belki duymuşsunuzdur. Hafif bir sesi var, fan sesi. O kadar da olabileceğini düşünüyorum. Cihaz bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi ben 3 haftadır kullanıyorum. Bence fiyatına göre çok iyi bir ürün. Çok uygun fiyatlı. Yani piyasada Türkiye şartlarında bu tarzda bir ürünü bu fiyata alma ihtimaliniz yoktur. Amazon'da da en çok satılan ürünler arasında olduğu için ben tercih ettim. Pişman değilim arkadaşlar. Ürün gayet kullanımı kolay. Bunların atımı bittikten sonra tamamen çöp oluyor. Yani 1 milyon atış da çok rahatlıkla sizi ömür boyu yetebileceğine emin olabilirsiniz. Her bölgede de kullanılabiliyor. Eğer almak isterseniz ben açıklamalar kısmında ürünün bağlantısını vereceğim. Sormak istediğiniz sorular olursa yorumlar kısmında bana yazabilirsiniz. Şöyle Çin malı bir ürün ama Almanya'dan geliyor, onu da söyleyeyim. Şurayı görürseniz. Evet, Almanya'dan geliyor ürün. Kargoda da zaten Almanya'dan geldiğini size belirtiyor, gösteriyor. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.